Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında yeni değil. Bu üçüncü videosu olacak. Şu elimde tuttuğum cihazın. Bu nasıl bir cihazdır? Çin malı diye küçümsüyoruz. Düşmüşsün, kırılmışsın, ekran paramparça olmuş. Necdet Usta'nın eline gelmişsin, sana yağ dökmüş, deney yapmış, çalışmışsın. Yağ yetmemiş, su dökmüş, çalışmışsın. Halen daha çalışıyor. Kaç gündür de balkona koydum. Yağ kurusun diye iyice yapış yapış olmuş. Arkadaşlar halen daha çalışıyor. Yok böyle bir şey ya. Bunu mutfağa götürüp yıkamayı düşünüyorum. Yıkadıktan sonra şu parçalarını belki kullanırız. Şu bataryasını, işte hoparlörü falan var. Ama nasıl yıkayacağım bunu? Çok böyle yapış yapış olmuş. Çok temizlenmesi gayet zor olacak. Çünkü her tarafına yağ girmiş. Bunu bu şekilde yakasında bırakmak istemiyorum. Dediğim gibi halen daha çalışıyor. Delioğlu klasiği yapacağım. Bunu bulaşık makinesine koyacağım, yıkayacağım. En azından temiz olur. Çok pis. Bildiğiniz gibi de hep yağ buralar. Bir de güneşte de kaldı birkaç gün balkonda. Böyle yağ reçel gibi olmuş. Şimdi bunu ben nasıl yıkayacağım? Makineye götürelim, koyalım, yıkayalım bunu. Şimdi hadi gidelim mutfağa, bunu bir makineye koyalım arkadaşlar. Böyle bir deney hiçbir yerde bulamazsınız. Bulaşık makinesinde tablet yıkadım. Hadi görelim arkadaşlar. Makineyi boşalttım. Bizim tabletimizi saat üç sekiz geçiyor. Koyalım içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay. Bu sefer artık inşallah terk edersin bizi. Deterjan da koydum. Gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. Ve biri alalım. Kısa olsun. Marşa basalım. Evet arkadaşlar, makineyi çalıştırdım. Şu anda çalışıyor. Yıkama, kurutma. Yaklaşık bir saat oldu. Şöyle bir makineye bir açıp bakmayı düşünüyorum. Biraz da korkuyorum doğrusu. Koy, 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 koy.
Bayağı temizlenmiş ama. Evet, cihazımız kapanmış. Şöyle bir açalım. Kesinlikle kapanacak bu kadar suyun içinde. Güzel de yıkanmış. Biraz yağ kalmış şuralarda ama bayağı yıkanmış. Evet, e, tabletimizi getirdik. Böyle biraz kuruladım. Peçeteyle falan sildim. Yapısal olarak hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil. Bayağı dayanıklıymış bu malzemeler. Gerçekten. Şimdi bir de şöyle kurutalım bunu. Bir daha çalıştıracağım. Çalışırsa zaten bunu çerçeveletip duvara asmak lazım. Gerçekten merak ediyorum ben çalışacak mı diye. Şöyle ilk şu anakartını kurutsak yeter. Ekran içi su dolmuş. Şöyle gördüğünüz gibi buharlaşmış. Bundan <laughs> çalışacağını hiç sanmıyorum ya. Hadi bir umut. Pilde herhangi bir şişme falan olmamış. Ben patlar diye korkuyordum ama gerçekten kırk beş dakika falan bir yıkama yaptı. Belki şöyle bir şey yapabilirdik arkadaşlar. Kurulama işini beklemedim. Kurulama esnasında aşırı yüksek sıcak verdiği zaman pili patlatabilirdi. Burada herhangi bir arızaya yol açabilirdi. Şu en azından şu flex kablolar falan yanabilirdi. Kurulamayı gerçekten göze almadım. Sadece yıkadık yani. Ama yağ falan hiç kalmamış. Yağları gitmiş. İç kısmında biraz buharlanmadan dolayı kir kalmış. Gerçekten demin vıcık vıcıktı bu. Şimdi hiç böyle gördüğünüz gibi yağ kalmamış. Anakartta da kalmamış. Bütün yağları gitmiş. Tertemiz olmuş yani anlayacağınız. Böyle aynen fabrikadan çıkmış gibi olmuş. Bismillahirrahmanirrahim diyerek koyduk makineye. Gerçekten korkuyorum. Duman çıkabilir arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Düğmesi bozuk bunun. Gerçi biraz zor açılıyor. Ya yok ya. Yok arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Yuh ya. Ya yuh ya. Açılıyor arkadaşlar ya. Ya yuh arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Android yazıyor bak. Şu dokunmatiğini bir çıkaralım bunun. İçerisi su dolu çünkü. Bakalım ne olacak. Nasılsa yumuşamış bu. Kolay çıkacaktır. Evet, yumuşadığı için normalde bunun zor çıkması gerekiyor. Aynen böyle çıkardık. Buyurun. Halen daha çalışıyor.
Testi geçti. Helal olsun vallahi piranaya. Helal olsun be pirana. Düştün, kırıldın. Yağının, yağla banyo yaptırdık. Suyla banyo yaptırdık. Makineye koyduk. Halen daha açılıyorsun ya. Aynen böyle arkadaşlar. Açıldı. Cihazımız açıldı. Şu anda fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şurada dönüyor böyle. Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle çalışıyor. Aynen böyle pirana. İşte. Arkadaşlar bunun bozulacağı yok. Bu çalışıyor. Halen daha çalışıyor. Ben ne yaptım buna? Ama yıkanmasının bir faydası oldu. Dokunmatik, ilk defa hayatımda dokunmatik ekranı şöyle tutup çıkardım. Kendiliğinden çıktı ısındığı için. Böyle perişan bir vaziyette olmuş zaten. İçine yağ girmiş bunun. Ama cihazımız halen daha çalışıyor. Böyle açılmaya çalışıyor. Sanırım e, Android yazılımında bir sıkıntı oldu. Yine çalışıyor. Ya çocuk oynarken elinden düşürüyor, bozuluyor. Bir daha da yapılmıyor. Uğraşıyoruz günlerce, yapamıyoruz. Ya kardeşim sen nesin ya? İnat ediyor benden ya. Şuna bak. Aha gene çalışıyor. Yere atacağım bir de. Yok. Çalışıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Uf, kafa vuracağım sana sonunda. <laughs> Ya bozul ya. Oğlum nasıl bozacağım ben bunu? Ben bundan kurtaracağım arkadaşlar. Şurada benim L C D'leri sildiğim sprey var. Sıkacağım buna, dayanamadım ya. Yeter ya. Patlarsa karışmam vallahi. Heh, camsız sıktığım bilgisayar vardı ya arkadaşlar. Yok. Gene çalışıyor. Çalışıyor arkadaşlar. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Heh. İşte L C D temizleyici. Buyurun. Yaklaşıyor. Heh. Camsız sıkacağım. Haydi bakalım. Buyur. Buyurun. Çalışıyor. Çalışıyor abi. Kapanmıyor. Bak duvara vuracağım seni. Bak. Duvara vuracağım seni. Abi önünü arkasını. Şuraya bak ya. Abi suyun içindesin ya. Bak masa battı lan. Şöyle cam sili boşa gitmesin. Camını silelim pardon. Arkadaşlar çalışıyor ya.
Ya çalışıyor, hala çalışıyor. Ya seni neyine yaptılar ya? Allah Allah. Kafaya koydum. Bozacağım anasını. Ha, su getirdim. Cam silen bozulmuyor ne? Nerede anakart? Aha burada anakart. Ha. Ha. Hadi. Yok abi yok. Görüyorsunuz. Suyun içinde ya. Al suyun içinde ya. Ha, anakart suyun içinde. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Arkadaş. Ulan limon suyu dökeceğim içerisi. Ha. Limon suyu. Hadi bakalım. Ha. Ha. Gitti şimdi. Arkadaşlar limon suyuyla işi hallettik. Tamamdır. Vallahi tamamdır. Gitti. Sırada sirke de vardı da sirkeye sıra gelmeden gitti. Belki de reset attı. Şuradan bir basalım resetini. Çalışırsan var ya kafayı vuracağım sana. Vallahi delilendim ulan. Saat oldu sabah lan. Akşamdan bu yana bunlarla uğraşıyorum ya. Tamamdır arkadaşlar, gitti. Aha da açıldı. Vallahi açıldı. Vallahi açıldı. Ya arkadaş. Yine açıldı bu ya. Şu lambayı bir söndür ya. Söndür şu lambayı. Ya abi gene açıldı bu ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah, ne biçim iş ya. Arkadaş ya. Sirke dökeceğim bu sefer de. Sirke. Belki tuzlu muzlu. Şimdi gitti bak. Sirke, limon tozu reset attı tekrardan. Bir daha geri gelirse. Korkacağım ben bundan. Cin var bunun içinde ya. Allah Allah. Sirke de yemedi ya. Ulan sirke lan sirke. Ya arkadaş suyun içinde al sirke döküm al. Al. Buyur. Buyur. Kart okuyucunun içine her tarafını. Buyur. Kafayı yiyeceğim vallahi. Kafayı yiyeceğim vallahi. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya bir Çin malı bir hafta on gündür uğraşıyorum. Neler yaptım görüyorsunuz. Sprey sıktım. L C D silme spreyi. Cam silin yarısını tükettim.
Limon suyu en son sirkede kendini bıraktı ama halen daha canlı. Şimdi var ya, ben bunu kurutayım. İnanır mısınız? Kurutayım, gene açılacak, Android yazacak burada. Şüpheleniyorum ben buna. Cin var bunun içinde ya. Öyle bir şey yok ya. Aynen böyle. Benimle oynuyor. Yere vurdum. Masanın üzerine vurdum. Ya duvara vuracağım. Şimdi kıracağım bunu var. Sinirlerim bozuldu. Gerçekten gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Benimle oynuyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu deneyde böyle. Evde böyle deney oluyor. Sirkelerle, makinelerle falan oluyor. Bir dahaki deney ne olur? Benden deney istemeyin arkadaşlar. Deneyler zor. Gerçekten zor. Bu, bu deney evlerde kesinlikle yapmıyoruz. Riskli bir iş. İçerisinde batarya var. Patlar, çatlar, ne olur ne olmaz. Bir dahaki videoda buluşana kadar herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Burada izlediğimiz videoları paylaşarak paylaşmak güzeldir. Serüvenine ortak olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Delilik yapmayın. Görüşürüz.